Şimdi bu işe on bir on iki yıl önce başladım. Hmm, Öncelikle İzmir'de bir akrabamın yanında biraz öğrendim. Daha sonra Bodrum'da bulundum bir yıl kadar. Orada başka ustalardan bir şeyler öğrendik. Zaten benim de küçüklükten böyle kaleme, çizime elim severdim yani çizim yapmayı. Daha sonrasında bunu ahşaba yansıtmaya çalıştık. Eski kapılar olsun, dolap kapakları, yeni malzeme. Yani birçok e, üründe kullanmaya başladık. Çeşitli ürünler yeni yeni yapmaya başladık. Televizyon ünitesi, sehpa, masa, konsol. Yani aklınıza gelebilecek birçok mobilyayı tamamen ahşaptan şu an oyma ve eskitme yöntemiyle insanların kullanabilir haline getirebiliyoruz. Yani eskiye merak şu ara çok fazla. Eski eşyaya, e, oyma işine, ne bileyim eskitme yöntemiyle yaptığımız ürünlere şu ara çok insanlardan talep var yani. Pandemiden dolayı ben e, çırak vardı yanımda mesela, şu an maalesef <laughs> pandemiden dolayı göndermiyorlar. Yani yalnız zor oluyor aslında ama bir şekilde yetiştirmeye çalışıyorum. Yani talep baya fazla, e, ileriki tarihlere gün veriyoruz yani, hemen yapıp gönderemiyoruz yani. Çünkü bir sıralamaya alıyoruz. Bu pandemi döneminde e, insanlar evde kaldığı müddetçe çok, e, şimdi bizim e, genellikle Instagram ve Facebook üzerinden insanlar bize ulaşıyor.
Bu insanların pandemi döneminde evde kalmaları bize daha çok ulaşmalarına sebep oldu. Daha çok iş yapmamıza neden oldu. Daha çok da ürün çeşidini arttırmamıza sebep oldular. Çünkü bize başka bir yerden gördükleri bir ürünün fotoğrafını atıp bunun gibi bir şey oymalı yapabilir misiniz dediklerinde bizim için de örnek oluyor. Ve o göndermiş oldukları resme göre daha iyisini, daha güzelini yapmaya çalışıyoruz. Bu da insanların hoşuna gidiyor. Şimdi bizde belki bulamadığımız da çok ürün var ama bulduğumuz kadarını alıyoruz. Yani ne olacak? Kırılacak, dökülecek, yakılacak belki, heba olacak, gidecek yani bir şekilde değerlendirilmeyecek. Ama biz bulduğumuz eski eşyaları hem bir restorasyon edip üzerinde temizlik çalışması yapıp e, boyası istiyorsa boyatıp istemiyorsa eskitip bir şekilde hayatta durdurmaya çalışıyoruz. Ve insanlar bunu seviyor. Bu şekilde bulduğumuz eski eşyaları topluyoruz yani. Ağrı'dan, Tekirdağ'dan, İstanbul'dan, Gaziantep'ten, Kayseri'den yani birçok yere ürün gönderdiğim oldu. Hala da istiyorlar. Sahil bölgeleri özellikle. Ne bileyim mekanlar, oteller. Kendi evlerinden isteyen insanlar var. Kullanmak isteyen sehpadır, masadır. Yani Türkiye'nin her yerine gönderim yapıyoruz yani. Biraz sabır isteyen bir iş. Ee, yani sonuçta düz veya üstünde herhangi bir şey olmayan bir malzemeye bir desen veriyorsunuz, bir şekil veriyorsunuz. İşte boyaması, eskitmesi, ona güzel bir görünüm kazanmasına sebep oluyoruz. Bu da benim şahsen hoşuma gidiyor. İnsanlar da beni takip ediyor, seviyor.